Ve İstanbul'daki Teknofest heyecanı bugün Teknofest'te ikinci gün. T yüz yirmi dokuz ATAK helikopterleri de İstanbul'da bir gösteri uçuşu gerçekleştiriyor. Telefon attığımızda da Teknofest'i izleyen arkadaşımız Aslı Bilger Kutludağ bizi bekliyor. Aslı, görüntüler ekranda yer alıyor. Ee, önemli bir gösteri elbette, heyecan verici bir gösteri. Sen de notlarını paylaşırsan seviniriz. Sözü sana bırakayım.
Evet, şu sıralarda sizin de belirttiğiniz gibi TUSAŞ'ın e, TUSAŞ'ın ürettiği ATAK helikopteri şu anda gökyüzünde bir gösteri gerçekleştiriyor. E, sizler de zaten seyircilerimize ekranlarında görüyorlar. E, bir yaklaşık on dakikadır, on beş dakikadır bu gösteri gerçekleştirmeye devam ediyor. Tabii Teknofest bugün ikinci gününde ve özellikle e, Teknofest'in bugün de yoğun bir ilgiyle takip edildiğini söyleyelim. Sabah saatlerinden itibaren birçok öğrencimiz, öğretmenimiz buraya gruplar halinde gelmeye başladılar ve özellikle o gruplarla Teknofest'in farklı alanlarını geziyorlar ve burada savunma sanayimize ait o bizi gururlandıran unsurlarımızı ziyaret ediyorlar ve burada e, tabii ki gururlanıyorlar bir taraftan da. Ve hemen belirtelim, tabii ki dünyanın en büyük havacılık festivalinden bahsediyoruz. Türkiye'de tek ve ilk e, bu yılda artık on üçüncü kez e, düzenleniyor. E, uzun süredir, e, daha doğrusu iki yıldır İstanbul'da e, düzenlenmiyordu. En son iki bin yirmi üç yılında düzenlenmişti. Geçtiğimiz günlerde tabii tersane başlığı, e, daha doğrusu Mavi Vatan başlığıyla düzenlenmişti ama Atatürk Havalimanı'nda bu yıl yine iki yılın ardından e, düzenleniyor diyebiliriz. Dört gün boyunca e, bugünü de sayarsak eğer devam edecek pazar akşamına kadar ve dediğimiz gibi dün yoğun bir ilgi söz konusuydu. Aynı ilgi bugün de devam ediyor. Şu anda ekranlarınıza geliyordur e, muhtemelen seyircilerimizin ATAK helikopteri şu anda e, bir uçuş gerçekleştirdi ve özellikle şu anda artık iniş yapıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri için üretilen, Türkiye'nin coğrafi ve iklim koşullarına göre tasarlanan bir taarruz ve taktik keşif helikopterinden bahsediyoruz. Ve işte e, üretimi e, tamamlandığı ilk tarih iki bin dokuz yılıydı ve ardından uçuşlara başlamıştı. ATAK helikopteri e, önemli bir e, gösteriydi.
Peki.
Dediğimiz gibi biz gün içerisinde burada olacağız. Buradaki heyecanı seyircilerimize önümüzdeki saatlerde de paylaşmaya çalışacağız. Hakkı Uysal, söz tekrar size bırakalım.
Peki. Aslı Bilger Kutludağ teşekkür ediyoruz. Çok özel gösterilere ev sahipliği yapıyor. Teknofest ikinci gününde konuklarını ağırlamaya devam ediyor. Biz de ATAK helikopterinin o gösterisinin bir bölümünü paylaşmış olduk.